<clears throat>
Lan atlayamadık ama.
Oo.
Nasıl da yetmedi. Ah yok.
Burada iki yelek var. Ben de silah bulamadım.
Bu ne abi? İlk
Tava var.
pompalım var.
Abi resmen silahsız oynuyoruz.
İlk defa buradan silah çıkmadı ya.
Skop vereyim mi?
Burada iki seviye yelek var. Ay kask var.
U M P buldum bula bula.
Yine iyi bulmuşsun.
Şöyle bir arka taraflara doğru gidelim.
Süleyman gel kanka sağdan. Süleyman sağdan.
Adam içeride bak. C'nin şurasında kanka.
Aynen aynen aynen. Sen gel.
C'de C'de içeride adam.
Arkadan geliyorum.
İşaret attım.
Burada iki yelek var yine.
Çok pis kastı.
C'nin bizden taraftaki yerine iki kişi girdi.
Üst katında.
Aynen adam çatısında.
C'nin mi? Emre, Emre.
Efendim, efendim abi.
Kim sıkıyor lan?
Bekle, bekle. Bekle lan.
Eyvallah abi.
Çat, adam hala çatıda geziyor ya.
Bize sıkıyor oha.
O size sıkıyor.
Of.
Rak varsa.
E, geçtik işte, ne yapacaksın? Beyler biz geçtik karşıya.
Oradan alır mı bizi acaba?
Biz, biz karşıya geçtik.
Geldim kanka.
Şurada adam önünde yere attı.
Tamam abi geliyoruz.
Şurada adam.
Geliyoruz.
Canı daha az bunun.
Oo beni vurdu. Gelmiş gelmiş. Soldan gelmiş. Sıkma lan.
Birini yiyelim, birini yiyelim.
Hayır. Eser o beni yemiş.
Neredekini yedin? Soldakini mi sağdakini mi?
Şimdi şu an
Yatıyor dediğini mi yedin?
Tamam tamam gel dostum beni al.
soldakini su yok, soldakini.
Çıkar beni al.
Sağdakini yedin değil mi?
Bomba geldi.
Biraz beni al.
Sağda birini daha baydım abi.
Tamam. Seni kurtarıyor mu?
Ben aldım aldım onu.
Bitti mi?
Yok.
Birini bitirdim.
Tepede tepeden iniyor.
Tepede.
Sağda kimseyi aldın mı abi?
Hadi basalım.
Bas bas abi gel.
Bas, basalım dört kişi.
Adam şurada ya.
Gel gel bas abi.
Bas.
Tek kaldı ya. Tek kaldı o. Neredesin sen?
Solda solda.
Aynen.
Bari şunları alalım.
Şey, Emre, Emre dümdüz önünde.
Biliyorum abi.
Tamam. A abi. O benim.
Hemen şurada fişeği atalım mı?
Atalım.
Salla salla evim burada. Burada artık pezevenk. Yeleği
Süleyman ben ön üstteyim kanka.
Senin yüzünden çıkamadım.
Süleyman benim yanıma çıkabilecek misin?
Bilerek yaptım.
Senin yüzünden çıkamadım oraya.
Oo hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş buldum abi. Nasılsın? İyi misin? Burada burada havalar serinmiş dediler.
İyiyim, teşekkür ederim. <laughs> Bir tek Süleyman çıkamadı.
Ben de ben ben de bunu <laughs> ben de bunu almıştım, bir geleyim dedim.
Bir tek Süleyman çıkamadı. <laughs> Yazık ya. Kanka sen niye çıkamıyorsun buraya?
Oraya bir bomba mı bıraksam ya, ne yapsam?
Seni vallahi vururuz.
<laughs> Yaşarsak vururuz.
Şöyle dans edeyim mi size?
Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
Nerede?
Şurada.
Aynen aynen aynen. Araba geliyor.
Gel bebeğim gel.
Nerede bu?
Buggy buggy şunun arkasında.
Şunun arkasında.
Emre git drop'unu al. Aa sola geldi. Sola geçti. Şurada adam.
Nerede drop? Drop düştü mü?
Ha geçti geçti gidiyor.
Drop düştü.
Bir A AVM mi?
Arkamıza geliyor ha. Bak durdu burada, durdu kanka.
A U G var abi.
Uf! Yedi benden.
Nerede, bana bir gösterin şimdi.
Bak işaretime bakarsan görürsün.
Kulübenin, kulübenin arkası.
Süleyman gel avgu al.
Ye,
Gel avgu al hemen Süleyman.
Buradan
Sen neredesin?
araba,
İşaret fişine gel hemen.
şuradan görünmüyor. Hadi rushlayalım ya.
arabayla gider.
Avgu al.
Arabayla giderken yedi benden.
Kanka gel avgu al. Uzatmalı şarjörle şey attım. Susturucu.
O çok güzel.
Hazır mıyız?
Artık yok.
Let's go.
Rahme Nur ne lan?
Oo sende kanka şey var.
Ne? Süleyman avgu al, avgu.
Burada avuk var. Benim şeyim yok.
dört x verebilirim isterseniz.
Ya veririz veririz sen al. Al.
Bende kasıyor biraz.
Burada araba koymuşlar.
Araba var burada.
Bak Toros var. Aa dur dur burada araba var.
Abi sıkmasaydım.
Adamlar burada burada. Beyaz Toros var.
Ha önümüzde.
Vurun şunu vurun canaz.
Elimde bomba kaldı ya.
Emre tava, tavana çarptı.
Sütü tut beni sütü.
Tuttum ben seni bırak.
Eyvallah. Yalnız e, ne yapacağız şimdi?
Rushlayacağız abi sisleyip. Bombaya düştü biri abi.
Başlayacağız. Aynen. Let's go.
Başla rushla rushla rushla. Bomba geldi yol üstüne.
Raşla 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 geldim geldim geldim. Raşla raşla Emre'yi takip et.
Çok az canı, çok az canı. Çok iyi.
Aldım. üç x'i var abi, gel alırsın buradan.
Tamam.
Ben
altı x
Uçak geliyor üstümüzden.
ben de altı x falan değil.
Uçak geliyor. sekiz x alırım kanki ben sekiz. Aha soldan sıktılar.
Soldan sıkan var.
Araba geliyor.
Geldi.
Bomba mı geldi? O ben bayıldım ya.
Adamların ağzına burnunu kırdım.
Bir kişi kaldı abi sadece.
Sola açıyorum.
Can basıp geliyorum. Filoki alacağım seni, bekle.
Emre atla. Emre atla.
Biri beni alabilir mi?
Geliyorum, geliyorum Filoki.
İki kişi kalmış. iki kişi.
Emre.
Tam iki kişi kalmış, bir değil.
Bombayı kim attı buraya? Bomba. Onlar mı attı bombayı?
Onlar attı.
Bir A V M yedi. İki kişi var orada.
Tamam.
Benim canımı fullemem lazım.
Benim de öyle.
Ben bir de lootlarımı helal.
Biden birini abi.
Gidelim mi ama arabanın tekerini aldılar.
Aynen boş ver abi.
Ben şunların lootuna bakayım ya. Çok eksiğim var.
Tam arabanın lastiğinin orada adam.
Abi açıktalar, bakabilecek misin?
Neredeler?
Orada.
altı x attım, dört x attım.
sekiz var, isteyene veririm.
Şunların arabasını alalım ya. Şurada aşağıda araba vardı. Onu niye unuttum?
Aynen aynen. Aha getiriyorum, getiriyorum, getiriyorum.
Getir abi sen.
Abi yukarıda adam var hala ya.
Hazon şey yapacağız.
Tamam biliyorum, oraya gideceğiz zaten.
Bir kişi var ya.
İki kişi.
Aynen tek. Bir bir birini
İki kişi mi?
İki iki.
öldürdüm. Birini öldürdüm.
Birini öldürdü. Atlayın atlayın. Atla.
Baydım baydım, hadi hadi.
Atla atla atla.
Devam devam devam.
Hazır olun taramaya. Of.
Abi raşla raşla raşla.
İnanılmaz. Beni içinden buydu.
Abi.
Yo.
Abi niye çıkmadın?
Canım beni baydı adam.
Ha.
Kanka tut Süleyman.
Abi üç kişi giderdik ya, orada bir kişi vardı be.
Sese gerek yok.
Lan tutsana.
Ya.
Kanka tutamıyorum.
Kanka hadi.
Tamam ben.
Nerede o?
Adam kaskımı maskımı aldı her şeyimi.
Baydım abi, hadi abi. Hadi abi gel abi.
Bindim bindim bindim.
Yürü.
Let's go let's go.
Hadi bin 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 bin.
Bas.
Bunda da A V M varmış.
Aldım.
Ben üç x bıraktım Sedo. iki x bıraktım, dört x bıraktım.
Emre e, say sadece bunun dört kurşunu var ya.
Tamam abi bırakırım.
Buraya alt
Hadi gidelim o zaman. Drop'a gidelim mi?
Hadi gidelim aynen. Gidelim gidelim drop'a gidelim.
Abi biri sıktı. Tepeden.
Nereden sıktı?
Tepeden Pochinki tarafından. D P de sıktı sanki ya. Ama kar gibi canım gitti. Bu taraftan abi. Oyun kastı bende.
Buggy buggy buggy. Sağa gitti.
Geliyor.
S V tarafı. Geçti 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 N V tarafına.
geçti.
Önümde. Bastılar bizi.
Geldi.
Bize geldi. Bize geldi.
İndiler. Bas.
Bunda uzun şarjör var. Ben almışım. Gel veririm.
Şu taraftan gelecek birileri olacak çünkü fişek fişeği alanlar o taraftan gelmeli.
Abi bizim dışımızda üç kişi kalmış ya. Doğru. Fişeği atanlar nerede? Aa geliyor geliyor geliyor.
Nerede?
Vallahi bildin. Motosiklet üçlü. Üçlü motosiklet karşımıza. Bunlar onlar.
Sağdan da.
Tarayacağız bunları, tarayacağız. Aa uçuyor.
Uf.
Vay.
Biri, biri düşüp öldü. Bir kişi kaldı.
Adam uçtuğuna pişman oldu.
O da buradaki miydi?
Şu se- Aynen senin gördüğün herhalde o drop'taki.
Neyse ben bir tur atayım, siz takılın burada.
Arabanın benzini yok yalnız.
Buradakilere de yazık oldu be.
Hiç mi yok?
Alana düştü değil mi ikisi? Alana düştü sanırım.
Birini ben öldürdüm.
Biliyorum.
E gelin gidelim o tarafa doğru.
E, aynen zaten safe ilerideymiş. Ben yanaşıyorum.
Aynen abi, hadi bakalım.
Eğer bu, bu kişi dördümüzü alırsa tebrik ederim.
Niye böyle bir şey olsun ki? A V M ile gidiyorum abi.
Yani
E, M dörde atıp gireceğim. Tamam, şaka yaptım. Hemen ciddiye almayın da.
yok, almadı zaten.
Al abi. Yerde bir yerde yatıyor büyük.
Arabada cidden benzin yok.
Bu arada bir yere girmiştir, pusmuştur. Çıkmaz artık bu. Adamı gördüm gördüm şurada.
Nerede?
Şuralarda. Evet oralarda dikkat edin.
Yerde mi yatıyor?
Koşarken gördüm.
Nerede yok? Tutar beni vurur ha.
Burada değil mi? Lan nereye gitti?
Aha.
Ha? Dedim ben
Lucretia.
İbne.
size burada diye. Tebrik ederim.
Lucretia.
Güzel isim.
Lucretia İbni Gek.
Yes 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 yes. sekiz, on dört, on altı leş. Toplam bayağı hesaplayamadım ama. on sekiz, yirmi bir, yirmi iki, iki bin üç yüz küsür kadar hasarımız var. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz her zamanki gibi abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.